Öldü denilen bebek gömülmeye götürülürken ağlamaya başladı. Aile takipsizliğe isyan etti. Adana'da 5 aylık hamile bir kadın sancı ve kanama nedeniyle erken doğuma alındı. Ancak doğum sonrası ölü denilen bebek defin için mezarlığa götürülürken kefenin içinde ağlama başlayınca hayatta olduğu ortaya çıktı. Yoğun bakımda 7 gün yaşam mücadelesi veren bebek bir hafta sonra hayatını kaybetti. Aile, hastane ve personel hakkında suç duyurusunda bulundu. Ancak savcılık, sağlık çalışanlarının ihmalinin bulunmadığına karar vererek dosyaya takipsizlik verdi. Aile karara isyan etti.
Eşimin doğumu biraz sancılı geçiyordu. Yılbaşı gecesi de olayın gerçekleştiği hastaneye gittik. Gündüz 11.30'da beni aradı. Ya burada ilgilenmiyorlar, beni hastaneden gel çıkart diye. Ben de onu almaya gittim hastaneye. Yoldayken tekrardan aradı. Çocuk düşük yaşadım diye. Ondan sonra eve geldim. Temiz elbiselerini aldım. Tekrardan hastaneye gittim. Hastanede çocuk vefat etmiş dediler bana. Çocuğu aldım ben defnetmeye getirirken çocuk ağlamaya başladı. Tekrardan şehir hastanesine götürdüm ve orada 7 gün yaşadı. Ondan sonra vefat etti çocuğum. Ağladı. İki sefer ağladı. Birincisinde zaten ben inanmamıştım. Ya kendime bile inanmadım yani çocuk ölü diye. İkinci ağlamasında açtım baktım çocuk yaşıyor yani. Onların ilk dediği sinirsel, çocuk ağladı yani. Ondan sonra AGG cihazına taktıktan sonra yaşadığını onlar da fark ettiler. Yatış yapıldı orada. Bundan şikayetçi olduk. Sonuçta çocuğum doğmuştu ve yaşıyordu. Bizim devletimizde 21 haftanın aşağısında bir de 400 gramın altında doğan çocuklara bakmaksızın verebiliyorlarmış aileye, defnettirebiliyorlarmış. Bunu öğrenmiş olduk. Biz de bundan ötürü şikayet ettik çocuğumuzu çünkü kontrol etmemişler çocuğumu. Bakmaksızın verildi. Çocuk ağladı ve 7 gün yaşadı. Sonuçta bir canlı varlık vardı yani. Şu anda takipsiz kararı verilmiş buna. Tekrardan şikayetçi olacağız. CİMRA'da yazacağız. Biz bu işin peşinde bırakmayacağız yani. Çocuğum yaşasaydı 3 yaşında, 3,5 yaşında falan olacaktı.